TradingView üzerinden nasıl Bybit entegre olarak trade atabiliriz? TradingView'e giriş yapıyoruz. Sağ üst köşede kullanıcı ikonuna tıklıyoruz. Giriş butonuna basıyoruz. Mevcut bir hesabınız varsa giriş bölümünden e-posta veya diğer seçenekler ile giriş yapıyoruz. Eğer hesabınız yoksa aşağıdaki Sign Up butonu ile hesap oluşturabilirsiniz. Mevcut bir hesabımız olduğu için Google hesabı ile giriş yapıyoruz. Üst taraftaki arama kısmından herhangi bir paritenin grafiğine giriş yapalım. Aşağıda bulunan işlem paneli butonuna tıklıyoruz. Burada birden fazla borsa ile bağlantı kurabiliriz. Bybit seçeneğine tıklıyoruz. Bağlan butonuna tıklıyoruz. Bizi Bybit'in giriş sayfasına yönlendiriyor. Bybit hesabımıza giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda TradingView'i Bybit hesabımız için yetkilendirme uyarısı veriyor. TradingView burada emir verme, pozisyonları kapatma ve varlık bakiyelerini görüntüleme yetkisine sahip olacak. Authorize yani yetkilendir butonuna tıklıyoruz. Bybit hesabımızı başarılı bir şekilde TradingView'e bağladık. Göstermiş olduğumuz alanda spot ya da vadeli işlem mi açmak istediğimizi seçebiliyoruz. Peki TradingView üzerinden nasıl işlem açacağız? Sol üst tarafta sat ve al seçeneği mevcut. Al butonuna tıklıyoruz. Sağ tarafta yeni bir pencere açılıyor. Bu pencerede alım veya satım işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Piyasa veya limit emir girebiliriz. Hızlı bir şekilde işleme dahil olmak istediğimiz için piyasa emir gireceğiz. Aşağıda kaç USD'lik alım yapacağımızı yazıyoruz ve al butonuna tıklıyoruz. Aşağıda emirin gerçekleştiğine ve alım yaptığımıza dair bir işlem görüyoruz. Bu işlemin gerçekliğinin doğru olup olmadığına bakmak için Bybit hesabımıza giriş yapıyoruz. Overview sekmesinde Assets butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Bitcoin alımımız başarılı bir şekilde gerçekleşmiş. Elimizdeki Bitcoin'i de nasıl satacağımızı gösterelim. TradingView ekranına tekrar dönüyoruz. Bu sefer sol üst tarafta sat butonuna tıklıyoruz. Burada elimizdeki Bitcoin miktarını girerek sat butonuna tıklıyoruz. TradingView hesabımıza Bybit borsasını bağlayarak işlem açma ve kapatma işlemlerini gösterdik. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.